Adam.
Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant videomla karşınızdayım.
Sen adamsın.
Umarım hali keyfiniz yerindedir.
Şahin, Şahin yok edildi.
Sayfa. Sen sayfasın.
Birazcık seni.
Dolduruyorum.
Evet, amına koyayım.
Spike B'de düştü.
Ama ben öldükten sonra adam olsaydı olacak.
Ananı sikeyim, ölüyorduk.
Dolduruyorum. Av vakti.
Bunu sen istedin kardeş dedim. Amına koyayım. Of.
Senin hileni bulacağım.
Böyle.
Biri gitti.
Oğlum takımı taşıyacağım lan, takımı lan.
Ah, çok iyi tuttu.
Gel! Yeş! Yeş! Senin Allah belanı versin hile!
Gelin can basayım, can can.
Can ver o zaman.
İyileşsin ekibim.
Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Hadi senin üstüne seni öldüm, seni yine öldüm, seni yine öldüm, sayfa yüzünden geçerim.
Lan. Lan. Çok iyi be. Pure çok mutluyum.
Sayfa beni çek.
Çok vallahi mutluyum.
Telefonunu çekmemiş. Tamam, güzel olmuş mu?
O efsane olmuşuz. Ben M V P miyim be?
Oku.
Sen, sen M V P'sin. Şey ben bir daha açacağım da. Bir dakika açayım.
Spike düştü. Av vakti.
Bir dakika ya, hile yapacağım ama ben seni
Ha?
Dolduruyorum.
Ya!
Dolduruyorum.
Ah.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. B'de düşman var. Görüş kısıtlanıyor.
Abi sikinmeyelim de burada.
Farklı kur.
Spike aldım.
Helal şarkı.
Sobe.
Helal şarkı.
İyileşsin ekibim.
Hadi şunlara can bakalım. Can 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 aynen.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Can kalmadı.
Ananı sikeyim, canımız bitti. Abi tek mutlu olduğum şey şu an kazandığımız için çok mutluyum.
Bana sat. Bana sat. Döveyim sizi. Nerede?
Son otuz saniye.
Abi kazandığımız için çok mutluyum
Farklı kur.
Koymam.
ya.
Seni döveceğim.
Spike düştü.
Bak.
Sen koy.
Sen.
Spike bende. B'de düşman var. Al işte seni küçük sıçağın.
O koysun.
Bak vallahi Allah çarpsın iyi oynuyorlar da kazanamıyorlar ya.
Ama kıyamam. Koy. Kudur.
Kazanıyorlar ama abi troller ya.
İşte yeni atamam bu arada.
Abi şunlara on altı yirmi altı nasıl diyeyim?
Al burası.
Takımı taşıyorlar ama
Atıyorum.
İnşallah. Ve bu kadar küçük olup bu kadar iyi oynayan bir kişi yani.
Lazımsa bende para var.
Gökte ne var?
Ya yak.
Oo çok büyük.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Yarak mı dedi? Yarak mı dedi harbiden?
Teşekkürler. Ben çünkü büyüğüm. Artık ya.
Av.
İyi ben sizin daha
Severim.
Çekilin yolumdan.
büyüğüm. Yaşında.
Ananı.
Skycan var mı? Sky abi can.
Yük bitmiş. Can isteyen gelsin.
Kardeşim sen takımı taşıyorsun sana.
Teşekkürler.
Sana can vermeyeyim de ne vermeyeyim be kardeşim.
Ben senin abin. Bana
Cehennem geliyor.
Sen de bana.
İyileşsin ekibi.
Bir dakika.
sen benden büyük değil. Ben sana abi diyemem. Anladın mı?
Spike.
yirmi sekiz vurdum Jet'e.
Spike B'de düştü.
Amına koyayım Jet. Ne sikeyim ya.
Aldım o, aldım, aldım.
Spike'ı aldım.
Abi.
Çapık neredesin? Çapık çapık.
Yok ya.
Abi ben sana çok teşekkür
Play gel.
Bir dakika.
ederim. Bana O P aldı. Allah.
Sen de bana vandal aldın.
Ben de sana öpüyorum.
Sky abi.
Ee, buradalar.
Sayfa tamam mı? Veya benden.
Ara ve bul. Birini buldum.
Aynen.
Sen sayfa sana geldi.
Av vakti. Tuttum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Düşman yerde.
Abi bu nasıl bir aim amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Çocukların aimleri bu ya. Ananı sikeyim oğlum.
Hayır, bunda sekiz nerede? Sky birisine sekiz nerede?
Bayağı iyiler ya.
Sky birisine.
Bunlar alırsa
Son sayı.
Bitirelim artık. İşim gücüm var benim.
Ben ikimiz için de adam alıyorum.
iyi ki de almış.
Rekabete dayalı da kazanıyoruz biliyor musun?
Çocuk iki kişiyi birden sikti anasını ya.
Koyuyorum.
Ya tabii Sky gibi adam gelirse takımımıza.
Lan.
Yine de ne rekabet?
Lan varıyor. Aa varıyorum parası yok.
Ama şey Sky abi kazandı.
Ha. Omun istersen Ares al ama kendi kararın.
Kıyameti koparacağız.
Tamam abi. Ya. Ben.
Spike.
Ben abime benziyorum.
Spike aldı.
Terminator mü?
Tamam tamam.
Ha tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Terminator kim lan? Nasıl girileceğiz?
Arkadaşlar.
Görüş kısıtlanıyor.
A'da biri var.
Mevta.
Kanka sen...
Dolduruyorum. Kaçış yok.
Ben oradan
Ay! Vuramadım.
Bakalım herkes neredeymiş?
kıyıyorum. Ama kıyamıyorum. Benim çıkmam lazım.
Spike yerinde.
Adam koşarak koşarak.
Kanka anne
Heaven'da biri var.
Biri yalan.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Abi diyorum adam şey sen sen e-sporcusun ya.
Bu üç.
Solunda.
otuz kilo kazanamaz.
Ananı sikeyim, kendimi sikeyim ya.
İkiniz de e-sporcusunuz yani.
Ya kendimi sikeyim amına koyayım ya. Çok kötü oynadım.
Birincisi oldu iki kere. Çok iyi adamdır ama biraz pişmandır.
Av vakti.
O.
Şişman değil o dombilini.
Aynen.
Dolduruyorum.
Şaka yapıyorum, o genç.
Cehennem!
Bana ve birini buldum.
Şaka yapıyorum. O genç.
Peki bir şuraya girelim.
Ne yapıyorsun ya? O şaka yapmıyor.
Abi ben kime can basacağım?
Manyak.
O bam.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Gel bandajım üç mermi hadi harca. Sen lan.
Şahin uçtu.
Hop bak.
Dolduruyorum.
Sen mi lan? Sen lan.
O.
Neredesiniz?
Güzel.
Alacak mıyız lan?
Can isteyen gelsin.
Oğlum ben niye kendime can basamıyorum ya?
Hayır, pek çarem yok lan.
Bunun mermisini hay bunu alalım.
Ben ah tamam.
Dolduruyorum.
Yalan konuşuyor, inanmayalım bence.
Burada mı? Dur abi bir bakalım. Abi ne oldu bu arada? Gel.
Dolduruyorum.
Elmiş. Onun adı, ad, adamın dibine gelsin.
Hadi la.
Adam,
Hadi la.
Bir düşman kaldı.
Oley be, sonunda bir
adam
Saldıranlar kazandı.
zorla kazandık ya.
Av başladı.
Abi biz trollük var.
aynen.
Ya biliyorum biliyorum çok iyi oynuyorsunuz. Abi çocuklar Allah çarpsın mükemmel oynuyor ya. Evet dostlar, ha bir dakika bizim İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Yani o videoları izlersiniz. Baksana kaç tane maç girmişiz ya. Çok maç girdim. Yani beş dört saat uğraştık. Of, çok zordu ya. Olsun. Ee, yani orada az maç girdiğim olabilir ama uğraştım yani. Abi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay görüşürüz. Allah'a emanet olun.